Evet değerli uygulama akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Threads uygulamasının, e, ya biliyorsunuz işte Instagram e, uzun zaman önce, uzun zaman önce değil de yani çok da uzun zaman olmadı şimdi işin gerçeği. E, Twitter'a rakip olarak Threads uygulamasını çıkardı. Uygulamayı aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. Android cephesinde ya da iOS cephesinde kullanılıyor. Uygulamanın web sürümü e, yayınlandı. Yani web üzerinden de artık uygulamaya erişilebiliyor. Şimdi e, bunun için tarayıcınıza geliyoruz.
Yeni sekme.
Uygulamanın yazılışı T H R E A D S arıyoruz.
T, Google arama T, L, E, A, D, S. Sayfa yükleniyor. Threads, Google'da.
En başta çıkan seçeneğe giriyoruz.
Başlık. Arama, ana sınır iniyor. Threads başlık, yükleme tamamlandı. Link Threads. Sayfa yükleniyor. Threads, grafik Threads, grafik from Meta.
Şimdi ben de zaten e, şöyle anlatayım.
Yükleme
Benim bilgisayarımda Instagram açık olduğu için e, ben de zaten direkt e, Threads uygulaması açıldı. Ama siz de Instagram'da giriş yapın derse gereken bilgileri girdikten sonra giriş yapabilirsiniz. Bu arada e, anlatıma geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz e, bir iki hafta önce mavi tik almıştım ben Instagram ve Facebook için. Arkadaşlar aynı mavi tik e, Threads hesabıma da verilmiş. Bunun da bilgisini vereyim. Yani mavi tik alırsanız e, Meta'ya bağlı olan tüm hesaplarınıza veriliyor. Şimdi uygulamanın arayüzü şu şekilde.
Navigasyon sınırı ziyaret edilmiş link grafik ana sayfa. Link grafik ara. Düğmesi grafik oluştur. Link grafik bildirimler. Link grafik profil. Düğmesi grafik daha fazla. Düğmesi grafik daha fazla.
Daha fazla da ne seçeneği var ona bakalım.
İletişim kutusu. Görünümü değiştir düğmesi. Dü
Buradan görünümü değiştirebiliyoruz.
Aylaç. Düğmesi hakkında.
Hakkında sorun bildir, çıkış yap.
Aylaç. Düğmesi sorun bildir. Aylaç. Düğmesi çıkış yap.
Şimdi bu menü bu şekilde.
Düğmesi grafik daha fazla. Da.
Şimdi aşağı doğru iniyorum yön tuşlarıyla.
Düğmesi grafik daha fazla. Grafik Goktas doksan beş Ömer'in profil resmi. Düğmesi bir yazışma başlat. Düğmesi geçersiz paylaş.
Buradan bir yazışma başlatabiliyorsunuz.
Düğmesi bir yazışma başlat.
Yani bir paylaşım yapabiliyorsunuz. Paylaşım menüsü şu şekilde.
Düğme iletişim iletişim kutusu. Yazı alanı çok satırlı boş. Odak kipi.
Mesela buraya ne yazalım? Uygulama Akademisi'nden
I, Y, F, F, G, I, L, A, M, A, A, K, A, D, E, M, I, S, I, N, D, E, N, Uygulama Akademisi'nden, A, N, L, A, T, I, M, L, A, L, anlatımlar, Aralık.
Akademisi'nden anlatımlar. Mesela bunu yazdık. Tab'la devam ediyorum.
Medya ekle grafik düğmesi, tarama kipi.
Buradan medya ekleyebiliyorsunuz. İşte fotoğraf veya video ekleyebiliyorsunuz.
Paylaş düğmesi.
Buradan da direkt paylaşabiliyorsunuz.
Herkes yanıtlayabilir düğmesi.
Burada herkes yanıtlayabilir diye bir buton var.
Paylaş, herkes yanıtlayabilir düğmesi.
Bunu değiştirebiliyorsunuz.
Yazı alanı çok satırlı yazım hatası uygulama akademisinde, herkes yanıtlayabilir düğmesi, tarama kipi.
Bak bakalım bunun seçeneklerinde neler var. Bakalım.
İletişim kutusu, herkes düğmesi, düğmesi herkes, aylaç, aylaç. Düğmesi sadece bahsedilenler.
Sadece bahsedilenler.
Düğmesi sadece bahsedilenler, düğmesi sadece bahsedilenler.
Başka da bir seçenek yok. Yani bahsettiğiniz kişiler mi yanıtlasın ya da e, herkes mi yanıtlasın?
Aylaç, düğmesi takip aylaç. Düğmesi takip ettiğim profiller.
Takip ettiğim profiller, düğmesi herkes.
Aylaç, düğmesi herkes. Düğmesi herkes.
üç tane seçenek var.
Burayı bu şekilde escape ile kapattım.
İletişim kutusu. Yazı alanı çok satırlı yazım hatası uygulama medya ekle grafik düğme.
Buradan medya ekliyoruz.
Paylaş düğmesi.
Buradan paylaşıyoruz.
Herkes yanıtla.
Buradan da kimin yanıtlayacağını değiştiriyoruz. Buradan geri çıktım.
Geri git. Sayfa yükleniyor.
Profilimize bakalım.
Yükleme.
Yani profilde neler yapabiliyoruz?
Banner sınır.
Ya da bir dakika. Bir kişinin gönderisini nasıl beğeneceğiz? Onu bulalım.
Navigasyon sınırını oluştur grafik düğmesi.
Şimdi oluşturun.
Link graf link graf düğmesi düğmesi graf.
Buradan aşağı doğru iniyorum.
Grafik Goptas Lox düğmesi bir yazışma başlat. Düğmesi geçersiz paylaş.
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 Şu an bir yazı yazmadığımız için geçersiz haliyle burası.
Düğmesi grafik K C Kurdağ'ın profil resmi. Düğmesi grafik takip et.
Ben bu kişiyi takip etmiyorum ama bunu Threads benim karşıma önerilenler olarak çıkarıyor.
Link K C Kurdağ. Link on beş S. Düğmesi grafik daha fazla. Hayat mı desem insanlar mı hangisi daha çok yoruyor bilemiyorum artık. Keyifsiz yüz keyifsiz yüz.
Bu paylaştığı yazı.
Düğmesi grafik photo by Çilek on October on sekiz.
Bu fotoğrafı
Düğmesi grafik Joakan Black Covering. Düğmesi grafik beğen.
beğenebiliyoruz.
Düğmesi grafik replay.
Yanıtlayabiliyoruz.
Düğmesi grafik repost.
Tekrar yayınlayabiliyoruz.
Düğmesi grafik paylaş.
Yani alıntı yapabiliyoruz.
Düğmesi grafik repost.
Bir dakika bakayım. Repost. Evet ya, tekrar yayınla.
Düğmesi grafik paylaş.
Buradan da paylaşabiliyoruz.
Düğmesi beğenmeleri gör.
Beğenmeleri gör.
Düğmesi grafik Damlacığım'ın profil resmi. Düğmesi grafik takip et. Link Damlacığım. Link on bir S. Düğmesi grafik daha fazla.
Şimdi bu daha fazla da ne var? Mesela gönderinin seçenekleri neler? Ona bakalım.
İletişim kutusu. Sessize al düğmesi. Düğmesi sessize al.
Profili sessize alabiliyoruz.
Düğmesi gizle.
Gizle.
Aylaç. Düğmesi engelle.
Engelle.
Aylaç. Düğmesi şikayet et.
Şikayet et.
Düğmesi şi düğmesi şikayet et.
Burada da başka bir şey yok.
Düğmesi grafik. Banner sınırı.
İster yön tuşları ile ilerleyin, ister tablarla gidin. Ee, istediğiniz gibi erişebilir şekilde kullanıyorsunuz.
İleride başlık yok.
Ama başlık olayı yok. Yani bu web sayfasında başlıklar yok. Şimdi ee, başka ne gösterebilirim burada? Profili göstereyim.
Navigasyon, ara grafik link, oluştur grafik, bildirimler grafik, profil grafik link. Ziyaret edilmiş. Ömer Göktaş başlık seviye iki.
Evet, profilimize geldik.
Banner sınırı. Ömer Göktaş başlık seviye iki.
Evet.
Goptas doksan beş Ömer. Düğmesi Threads Net. Düğmesi grafik Goptas doksan beş Ömer'in profil resmi.
Buraya tıkladığınız zaman şöyle bir uyarı veriyor. Onu söyleyeyim.
Düğmesi Threads Net.
Bakın.
İletişim kutusu. Kapat grafik düğmesi. Düğme Threads Net. Grafik Threads. Yakında Mastodon gibi diğer Fediverse platformlarındaki kişileri takip edebilecek ve onlarla etkileşimde bulunabileceksin. Onlar da Goptas doksan beş Ömer Threads Net gibi kullanıcı adlarını tam olarak yazarak Threads'taki kişileri bulabilirler. Olarak yazarak Threads'taki kişileri bulabilirler.
Evet. Burası bu şekilde.
Boş. Tre düğmesi grafik Goptas doksan beş Ömer'in profil resmi.
Buna tıkladığınız zaman ne oluyor? Bakalım.
İletişim kutusu. Kapat grafik düğmesi. Düğme grafik Goptas doksan beş Ömer'in profil resmi. Grafik Goptas doksan grafik Goptas düğmesi düğmesi grafik kapat. Düğmesi grafik kapat.
Burada fotoğrafımız açılıyor.
Boş. Goptas düğmesi grafik doğrulanmış.
Doğrulanmış dediği yere tıkladığımız zaman
İletişim kutusu. Kapat grafik düğmesi. Dü, grafik Goptas doks grafik Goptas düğme düğme, düğmesi grafik kapat.
hiçbir şey olmuyor.
Boş. Go, düğmesi grafik doğrulanmış. Dijital platform satış düğmesi grafik bir Threads kullanıcısının profil resmi.
Bir Threads kullanıcısının profil resmi.
Düğmesi grafik bir Threads kullanıcısının düğmesi otuz altı takipçi.
otuz altı takipçi.
Link grafik Instagram.
Instagram, yazışmalar, yanıtlar, yeniden paylaşımlar.
Ziyaret edilmiş link yazışmalar. Link yanıtlar. Link yeniden paylaşımlar. Ziyaret edilmiş link grafik Goktas doksan beş Ömer'in profil resmi.
Bu benim
Ziyaret edilmiş link Goktas doksan grafik doğrulanmış. Link yirmi bir S.
dün paylaştığım bir şeydi. Bakın burada da doğrulanmış diyor.
Grafik doğrulanmış.
Yani Instagram ve Facebook için mavi tik aldığım için otomatikman doğrulanmış diye gösteriyor. Arkadaşlar web tarafında pek yapılacak bir şey yok.
Ziyaret, link, link, ziyaret.
Yani paylaşım yapabiliyorsunuz işte. Paylaşımlara cevap verebiliyorsunuz. İşte bildirimleri görüyorsunuz. Şuraya girdiğinizde
Link grafik düğmesi otuz altı takipçi. İletişim kutusu.
burada, burada sizi takip edenleri görebiliyorsunuz.
İletişim kutu. Düğmesi takip edilenler. Grafik İlknur Alican'ın profil resmi. Düğmesi takip edilenler. Düğmesi takipçiler.
Takipçiler ve takip edilenler diye filtre var.
Düğmesi takip edilenler.
Takip edilenlere bakalım.
Grafik Taha Filiz'in profil resmi.
Tafiliz'i takip ediyorum.
Link Taha Filiz. T A Y. Düğmesi takiptesin.
Düğmesi takiptesin. Buna bastığınız anda takip bırakırsınız.
Grafik Mehmet Oguz doksan altı'nın profil resmi.
Bu şekilde arkadaşlar ya. Öyle pek aslında e, burada da alelade bir değinecek bir şey yok.
Boş. Bir T.
Aynı anda Android tarafında da anlatım yapacağım. Her iki anlatım da aynı anda yayınlanacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.